Selamun Aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Amasya Merzifon'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun hepinize. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Oruçlarımız nasıl geçiyor? Kolay mı? Zor mu? Gerçi arkadaşlar daha demeden akşam oluyor. Vallahi biz hissetmiyor oruç tuttuğumuzu. İşine gücüne koşturarak günümüz aktif geçiyor. Bugün de siparişimiz var. Şöyle su böreğimiz var. Burada 6 adet, şöyle hemen yakına çekelim. 6 adet yumurtamız var. Ben bildiğiniz gibi su böreğinin içine hiç su katmıyorum. 1 yemek kaşığı tuzumuz var. Şöyle. Bunu güzelce bir karıştıralım. Burada 5 su bardağı unumuz var. Yumurtamızın büyüklüğüne göre un miktarımız da değişebiliyor. Bakalım ne kadar alacak. Yumurtalarım biraz küçük çıktı. Bakın çok şey gibi olursa bir tane daha kırmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bakmadım small medium olduğuna. Bayağı küçük çıktılar. Şimdi unumuzu ilave ederek hamurumuzu güzelce yoğuralım. Biraz ele yapışan bir hamur oluyor. Bunun hamur yoğurması biraz zor arkadaşlar. Pasta kek hamuru gibi değil. Ha, misafir gelecek akşama. Hamurum çıtladı. Tabii ki gördüğünüz gibi elime bayağı bir yapışıyor. Yavaş yavaş un ilave ederek hamurumuzu kıvamına getirecek. Şöyle hamurumuzu bayağı bir güzel yoğurdum. Hemen masamızın üzerine alalım.
Yumuşaklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Sırf yumurtayla yoğurduğumuz için hamurumuz sapsarı oldu. Şimdi eşit şöyle 8 parça ayıralım. Pardon, uçurduk elimizde. Bezelerimizi hamur yoğurduğumuz leğenimize hemen alalım. Üzerine kapatıp tam bir saat dinlendirelim arkadaşlar. Hamurlarımı açmaya başladım arkadaşlar. Şöyle 6 tanesini açtım. 2 tanesi kaldı. Onları da açayım. Suyum da o arada ocağın üstünde kaynıyor. Bildiğiniz gibi bunu açması da yoğurması da biraz zor. Su böreği biraz uğraştırıcı. Yapışmasın diyerek de unumuzu bol bol attık. Sipariş çok geliyor arkadaşlar da yapamıyorum. Hastayım hasta, kusura bakmayın. <laughs> Ben oruçta pek iyi atlatamadım bu orucu. Hastalıklarla atlatıyorum vallahi. O yüzden bunu da kıramayacağım. Bir arkadaş yakından istedi. Yani şehir dışına göndermiyorum. Merzifon içine göndereceğim. Şimdi bazen çünkü takipçilerimin biraz yazmış. Gül abla işte sipariş alıyor mu, telefon numaranı alabilir miyim diye çok kişi yazmış. Yapamıyorum arkadaşlar. Fazla yapamıyorum. Videoyu bile görüyorsun, aksatmalı atıyorum artık. Her gün çekemiyorum. Yuvarlak tepsi istedi. Zaten bir kızı, eşi, kendisi 3 kişiler. Büyük tepsi istemediği için hamurumuzda yumurtalarımız küçüktü. Yumaklarımız da gördüğünüz gibi şöyle küçük küçük çıktı. Yuvarlak tepsimize göre tam olacak.
Benim su böreğimin özelliği de arkadaşlar hamurumun ince olması. Hamuru ince açtığımda çok beğeniyorlar. Yumağım küçük ama bayağı büyütüyorum yine de. Gayet güzel oldu, yeterli. Bunu da hemen bunların üstüne sereyim. Son yumağımız. İki tanesini açmasını göstereyim. Bezimin iki tanesini ayırdım. Sizin oruçlar nasıl? İnşallah sağlıklı sıhhatli geçiyordur arkadaşlar. Sağlık bozuldu mu iş zor. <laughs> Ev işini yapamıyorum. Canım hiçbir şey istemiyor. Bir de oruç olduğumuzdan haplarda bir sabah işte sahurda bir de iftarda içiyorum antibiyotikleri. Bakalım biraz daha düzeldim, İnşallah atlatacağım. Kan değerlerim çok düşük, kan değerlerim arkadaşlar. Herhalde ben ondan çok yoruluyorum. Kan, vitamin, antibiyotik, dişim de öyle derken <laughs> bu sene orucu pek şey geçiremedim ben. Aslında annemle yapacaktım su böreğini. Annemi de çağıracaktım. Baktım yazık o da uyumuş kanepede. Onu da uyandırmaya kıyamadım. Sonra kendim geldim tekrardan yalnız yapıyorum işte. Sohbet de güzel oldu. Çok kişi yazmış. Elmas teyzem gitti mi Gül abla diye. Annem daha burada arkadaşlar. İşte bir iki gün daha herhalde kalır. Çünkü aslında biz göndermeyecek de annemin seçimi köyde olduğu için abim götürecek seçim için. Yoksa ben daha şimdi sobalar kurulana kadar, kalkana kadar, kurulana kadar demiştim. Göndermeyecektim. Çünkü annemin evi soğuk oluyor. En azından yazın giderdi. Daha rahat derdi. Ama yapacak bir şey yok işte. Abim artık perşembe mi cuma mı gelecek? Tam belli değil günü de seçim için. Hayırlısı olsun. Allah yol açıklığı versin. Canım anama da. Böylelikle 5 ayımızı beraber geçirdik. Kışını atlattık biraz da olsa. Yine son gitmeden bir video daha çekerim annemle. İnşallah. Bugün uyudu diye kıyamadım. Evet, son hamurumuz da halloldu. Şimdi pişirmeye geçeceğim.
Şimdi tereyağımızı koydum. O erirken üstünden biraz aldım. Şöyle tepsimin altına sürdüm arkadaşlar. İlk hamurumuzu gördüğünüz gibi haşlanmadan direkt tepsimize seriyor. Bunun üzerine tekrardan yağlayacağım. Şöyle kenarlarını düzleştirip ortasını büzüştürelim. Hemen bunun üzerine yağlayayım. Geri kalanını haşlayarak dizeceğim. Suyumuz kaynamaya başladı. Şöyle çok az sıvı yağ döktüm. Burada da tuzumuz var. Tuzumuzu da attım arkadaşlar. Hemen hamurumuzu getirip haşlamaya başlayalım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Ben bu süzgecimi çok seviyorum. Çok güzel alıyor. İçinde şişi durutmadan. Sadece bunu böyle şeylere kullanıyorum. Su böreğine. Tel de aldım ama telden kaçırıyorum nasılsa. <laughs> Bu çok güzel ve kolay oluyor. Şimdi hemen şöyle toparlayıp gördüğünüz gibi içine hemen aldık. Suyunu tamamen sızdırdıktan sonra şöyle leğenimizde burada leğenimizin içine bıraktım. Hemen şöyle biraz yakına gelelim. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Hiç yırtılma, deform olma hiç yok. İncecik açıyor zaten yemeni gibi. Çok da güzel oluyor. Şöyle suyunu güzelce aldık. Tepsimizde hemen bunu da buraya yakın koyalım. Yuvarlak tepsi istediği için dediğim gibi yumaklarını fazla büyük tutmadım. Tepsimizin ebatı o baklava tepsisi kadar büyük değil. Kenarlarını şöyle yerleştirelim. Ortası zaten büzdürerek serecek. O kendiliğinden büzülüyor. Biz kenarını yerleştirelim. Fazlasını ortasına vererek eşit ağırlıkta serelim.
Tereyağı sıvı yağı da karışımını ortalama yaptım. 2 yemek kaşığı tereyağı koydum. Yarım çay bardağı sıvı yağ koydum. Onları da güzelce erittik. Evet, şöyle gayet güzel oldu sermemiz de arkadaşlar. Büzdürdüm. Şimdi el işine çıkacak. Her tarafının kabarıklığı bir olsun, bir tarafı çökmesin. Güzel sermezsek pişmanında çökebiliyor da. Onun için dikkatli yapıyor. Şimdi şöyle eritmiş olduğum tereyağımı hamurumu her tarafa gelecek şekilde fırçamızın ucuyla yağlayalım. Yeterli, çok da yağlı olmasın. Hemen ikinci hamurumuzu da aynı şekilde arkadaşlar atalım. Şöyle eğer büzlen yeri varsa da suyun içinde oynattık mı o açılır. Su böreğimizi yanımıza aldık kenara. Suyumuzun üzerinde açtık. Hemen tekrardan ikinci hamurumuzda aynı şekilde soğuk suyumuzda şoklayıp ondan sonra tepsimize serecek. Hamurlarım ince açıldığı için çok haşlamıyorum ben. Şöyle bir şeyin içine dolandırıyorum, geri alıyorum. Suyun içinde saniyesi çok az. Evet, bunu da bu tarafa koyduk. Aynı işlemi yapalım yine arkadaşlar. Şimdi şöyle köy peynirimiz var arkadaşlar. Köy peynirimizi tabii ki şeyimiz küçük ama biz yine 1 kilo kullanıyor. Tepsimiz küçük olduğu halde ben çünkü hepsine 1 kilo kullanıyorum. Hakları geçmesin. Peynirimizi bol bol doldurduk. Şöyle olmayan eksik kalan yerlere de geri kalanını. Şimdi 4 tane yumağımızı aşağı sıra serdik. Üstüne peynirimizi koyduk. Geri kalan 4 yumağımızı da aynı şekilde haşlayıp üzerine dökeceğim. Şöyle tamamen peynirimizin hepsini serdik. Şöyle son hamurumuzu da döndürelim suyumuzun içine.
Aa, Ilgaz hamur yapacakmış. Ilgaz da geldi bana yine yardıma.
Ye.
Hamur ye. Tamam vereceğim sana, bekle.
Ama ye. Ama ye.
<laughs> Hamur istiyor arkadaşlar. Hamur da yok. Şimdi bak anladı.
Ama ye.
Hamur bitmiş annem. Hamurumuz bitmiş. Hemen alalım bunu da.
Ama ye.
Tamam bekle. Ben sana hamuru yoğuracağım tekrardan. Tamam mı? Küçük hamur vereceğim ben sana. Bunlar büyüktü. Ocağımızın altını kapattık. Şöyle son hamurumuzu da açtık güzelce. Üzerine böyle buruşturarak serelim. Kenarlarını hemen içine, alt kısmına şöyle bükeceğim fazlalarını. Hamurumuzun kenarlarını alt kısmına büktüm. Şimdi şöyle ortasını elimle toparlayarak büzüştürelim. Geri kalan yağımızı da üzerine serelim. 200 derece fırınımızda pişirecek arkadaşlar. Aslında bunun özelliği bu fırın şeyde ocağın üstünde dönerek pişirmesi daha güzel oluyor ama şimdi yemek işlemine geçeceğim çünkü işlerim var. Nitekim orucuk. Ama bu da çok lezzetli oluyor. Çünkü bizim sattığımız yerde de biz böyle fırında pişiriyorduk. Annem tamam tamam anneciğim tamam. Hemen şöyle arkadaşlar ben ayrıntılı gösteriyorum. En sona yağımızı da sürüyor. Ondan sonra fırınımıza gönderiyor. Yeterli. Yağımızı da fazla sürmeyeceğim. Çok da yağlı olunca şimdi belki takipçimiz fazla yağlı beğenmez. Orta karede yaptım. Yağsını falan çok güzel oldu. Fırınımıza gönderin pişsin. Akşama kalmadan inşallah hazır olacak ezan vaktine. Böreğimiz pişti. Hemen şöyle üzerine kapatıp biraz dinlendirdim. Sipariş olduğu için dilimlemeyeceğim. Artık kendileri nasıl dilimlerlerse şöyle bir altını göstermek istiyorum bıçağımızın yardımıyla. Alttan nar gibi kızardı arkadaşlar. Pek güzel oldu. Üstü çıtır çıtır, içi yumuşacık. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.